Merhabalar, EKSPERİM İLYAS kanalına hoş geldiniz. Bugün arkamda Linea var. Bizim ailelerimizin sevdiği bir araç. Bugün Linea'yı size her yönüyle anlatmaya çalışacağım. Buyurun birlikte inceleyelim. Şimdi Linea'yı tanıtmadan önce size ufak da bilgiler vermek isterim. Açıkçası Fiat grubunu, Renault grubunu bazen insanların çok küçümsediğini ve bu araçlara bence acımasızca eleştirdiklerini görüyorum. Evet, haklılık payları ufak olarak olabilir. Şöyle biraz bu Tofaş serisinden dediğimiz hani kuş serisi olarak tabiri geçen o araçlardan dolayı insanların biraz ön yargıları var ama onları da seven ayrı bir kitle var. Ona da büyük saygı duymak lazım. O da aslında Türk milletinin birçok cefasını çekti. Ha tabii ki o zamanki şartlarda daha iyi arabalar olabilir miydi yerli üretimde? Bazı şeyler olabilir miydi? Olabilirdi. Yani orası biraz tartışmalı konular ama ben teknik açıdan sahadaki olayları söylüyorum ve bu araçların mesela birçok ödülü var. Hani bir iki tanesi ben şöyle eklemeye çalışayım. Tasarım anlamında olsun. Özellikle ben motoru vurgulamak istiyorum. 1.3 Multijet'in başarısı olsun. Birçok ödülleri var açıkçası. Avrupa'da birçok ülkeye ihraç edildi. Yani seversiniz sevmezsiniz ama hani ben özellikle kasa anlamındaki tabii ki her markada olduğu gibi artı ve eksileri var. Yani bunun sağlamlığını tartışmıyorum. Bazı yerlerdeki işte kaportadaki kusurları vesaireleri söylemiyorum. Çünkü birçok markada ben size iyi gibi addedilen birçok markada da özellikle Japon grubunda çok daha araçların kaportalarının zayıf olduğunu gösterebilirim. Ve Renault grubunda da gene plastik çamurluklar olsun birçok sıkıntıları var ama yani konuyu uzatmazsak en azından teknik açıdan birçok artıları var. Bu aracı almanız için gereken en az 3 tane sebepten size bahsedeceğim. Buyurun şimdi Linea'yı birlikte tanıyalım. Şimdi Linea'nın ön yüzüne bakarsanız ön yüzü ilk çıktığı zamandan beri çok fazla açıkçası değişiklik göstermedi. Far yapısı değişti. Tamponu biraz ufak tefek değişiklikler yaptılar ve ön ızgarayı biraz değiştirdiler. Oradan arabanın yüzünü biraz daha değiştirmeye çalıştılar ama çok aman aman bir şeyler değişmedi. Ben de 2008 yılında bu aracın benzinli dinamik modelini almıştım. Motor yönünde memnun olmadım. Evet, çekiş anlamında bazı sıkıntıları vardı ama o günkü bütçemize göre uygun olduğu için ben mantıklı bir karar vererek o zaman almak istedim ve doğru da yaptığımı düşünüyorum. O günkü şartlarda benim Suzuki Vitara'm var. Düşünün bakın. Suzuki Vitara'dan buna geçtim. Çünkü o zaman o dinamik modelinde Blue dediğimiz aracın size konuşması olsun, aracın iç genişliği olsun, aracın yol tutuşu olsun. Açıkçası beni tatmin etmişti. Çünkü bu SUV grubunda ben biraz yorulmuştum. Hem yakıt hem parça anlamında işte Japon diyoruz ama Birçok yerde biz yorulmuştuk açıkçası. Ondan sonra bana ilaç gibi geldi ama o zamanki işte 1.3 multijetli biraz daha pahalıydı. Biz onu almak zorunda kaldık. Ve hani o günkü şartlarda işimizi gördü ama birçok eksileri var bu motorun. Bugün onlardan da size bahsedeceğim. Yani ön yüzünde de aracın şuyu var, buyu yok falan demeye gerek yok. O zamana göre sade dizayn edilmiş. Zaten o zaman da çok aşırı ciddi rakipleri yoktu kendine bu anlamda kafa tutabilecek. Bir Megane ve Clio Sembol vardı. Onlara göre de bence güzel bir araçtı. O zamanlardaki aydınlatma grubunda bunda gene halojen farlar, sarı farlar dizayn edilmiş ve o şekilde kullanılmış. Normal yani bunun da bir aslında artısı vardır. Eski dönemde işte bu çok fazla LED ve Xenon dediğimiz far yapıları çıktığı zaman yolda kaldığınız zaman falan onları bulmak zor oluyor. En azından bu türlü farlarda hemen bir ustaya girip takıp devam edebilirsiniz. Kendiniz bile takabilirsiniz. Çok basit. Onun da bir artısı var. Yani teknolojinin bize getirdiği hem iyilik hem de kötülükler vardır. Onu söyleyebilirim. Ben böyle eski tasarımları da gene beğeniyorum. Benim için bir sıkıntı değil ama sizin için bir sıkıntıysa bilemem. Şimdi öbür bölümlerine devam edelim. Şimdi aracın motor bölümüne gelince bu arabayı öveceğimiz yer gerçekten zaten motoru ve iç aracın genişliği, iki artısı var. Şimdi bu motor gerçekten Fiat'ın alıp kurtaran motor diyebiliriz. Yani 1.3 Multijet'le bu ve Doblo'yla aslında Fiat kurtuldu diyebilirim. Gene 1.3 Multijet'i birçok serisinde Fiat grubu kullandı motorlarını ve halen de kullanmaya devam ediyor. Bence de çok başarılı. Yani dizel motor dediğim zaman benim için 1.3 Multijet, 1.6'sı da var ama 1.6 biraz daha yakıt problemleri ve aracın yağ yakma problemleri ufak tefek çıkıyor. Yani çünkü o araçlarda bir de ticarette çok fazla kullanıyor. 1.6'ları mesela Doblo'larında da var. Bu grupta da 1.6 var. Biraz daha ağır yüklerde kaldığı için belki biraz daha sıkıntılar açabiliyor ama bu motor ve Renault'un 1.5 dizel motorunu gerçekten tebrik etmek lazım. Biraz önce işte bahsettim ya, çok iyi markalar çok iyi şeyler yaptığı anlamına gelmiyor. Yani çok iyi para vermeniz de gerekmiyor bazen markalara. Onu demek istiyorum. Yani bunu biz sahada görebiliyoruz. Biraz burada bölümü uzatacağım. Size ufak ufak bilgiler vereyim. Şimdi bu böyle bir aracın yakıt verine gelince yakıt verileri de gayet tatminkar. Yani siz yine o listelerdekini çok baz almayın. 4.95 litre falan gösterir listelerde ortalaması.
Ama şehir içinde 6,5'a kadar çok rahat çıkarsınız. Belki 7'yi bile görebilirsiniz. Ama uzun yolda çok daha size avantajlıdır. Yani bu şehir içinde tabii ki kullanımınıza göre biraz daha düşürebilirsiniz. Yani ben 5,5-6 litre arası yaktırabiliyorum bu türlü araçları. Ama çok agresif kullanırsanız, klimayı çok kullanırsanız bulunduğunuz duruma göre tabii ki değişebiliyor. Ama uzun yolda da gene sizi tatmin edecek düzeylere düşer. Yani 5 litre civarlarında gezer ama çok aşırı sürat ve duruma göre değişkendir. Yakıt olayında şudur demek biraz zor oluyor. İnsanların kullanımına göre de biraz değişir ama kendisini zaten ispatlamış bir motor. Bu yüzden yakıt anlamında bir şey demeye gerek yok. Yakıt cimrisi diyebiliriz. Mesela benim kullandığım araç 1.4'tü ve 8 valve'ti. İşte 8 valve'den dolayı sollamada dahi sıkıntı çekiyordunuz. Sollamaya çıktığınız anda bile böyle bir aracı yapıp, bu büyüklükteki bir aracı yapıp 8 valve'de yaparsanız araç çekmiyor. Ve LPG takıyorsunuz o zamanki dönemlerde. LPG'liydi araçlar. İnanın çok problemler yaşıyordum bu sollama anlamında falan. Ama bu motorları gerçekten başarılı araçların tebrik etmek lazım. Renault'un zaten motor bloğundaki başarısını Mercedes'le olan paylaşımından, işbirliğinden de anlayabiliyoruz. Fiat da kendi motorunu geliştire geliştire kullandı. Yani biz Doblo'nun bile ilk serisinden son serisine kadar sürekli sıfırlarını aldık. Bu grupta da ben araçları aldım. Çok iyi yakından tanıdığım için söyleyebilirim. Evet, sorunlar açabilir mi? Açabilir. Enjektör problemleri, pompa problemleri, gene dizelin kaderinde olan problemleri yaşayabilirsiniz. Ama bu arabayı almak için 3 nedeni belirteceğimi söylemiştim size. Şöyle belirteyim. Birincisi, bu aracın yakıtı ve bu motoru için kesinlikle alınır. İkincisi, servis ağı için alınır. Üçüncüsü, usta ve parça sıkıntısı olmaması ve servis ağından dolayı bu araçlar alınır arkadaşlar. Yani bu 3 artı zaten bu aracı birleştiriyor. İkinci elinde de zaten güzel bir piyasası var. Bu da başka bir artısı. Bundan dolayı da bu araçlar alınabilir. Evet, tasarımda, kaportasında zayıflıklar vesaire, onlardan bahsedeceksin ama ben bugün size şunu söyleyebilirim. Bir Honda Civic de alsanız, bir Toyota da alsanız bugün kaportasına şöyle elinizi koyduğu zaman lık lık sacın gidip geldiğini göreceksiniz. Yani çok iyi markalarında çok iyi işler yaptığını söyleyemem. Ben videonun başında söylemiştim. Suzuki Vitara vardı mesela. Ben yakıt yönünden çok yıldım ama o arabanın tabii konsepti farklıydı. Bizim o zamanki karavan çekimimizden dolayı ben o aracı tercih etmiştim. Ama daha sonrasında karavanımı değiştirdikten sonra da ben o aracı binmek istediğim zaman gene beni uzun yolda çok yoruyordu ve yakıt anlamında da yoruyordu. O anlamda da şeydi. Ben binek bir otomobil alayım, biraz da yeni olsun. En azından parça vesaire sıkıntısı yaşamayalım demiştim. Ve o zamanlarda yeni çıkan bir arabaydı ve ben aldım. Çok da memnun kaldım. Motor anlamındaki şeyin haricinde çok memnundum. O zamanlar hatta parçası çok daha pahalı geliyordu insanlara. Bence ticaride de taksicilerin çok fazla bu aracı tercih etmemesi de biraz da ondan oldu diye düşünüyorum. Bir de o dönem Albea gibi bir araç vardı Fiat grubunda. Biraz daha onu tercih etti taksiciler. Bu anlamda da aracın yani Doblo'da olduğu için satış grafiği biraz daha farklıydı. Fiat grubunun eli güçlüydü yani o zamanlar. İnsanlara bu araba biraz pahalı geldi açıkçası. Çok fazla şirket aracı oldu, çok fazla kullanıldı. Özellikle bu aracı şirket aracı olan kullanan arkadaşlarım da var. Onlarla mesela sohbet ettiğim zaman kendisinin Nissan aracı varken arkadaşımın mesela bu araçtan çok daha memnun oluyordu. Şirket aracını kullandığı zaman 1.6'sı inanılmaz keyif veriyor bana derdi. Nissan aracı vardı Almera, onu kullanmıyordu. Bu aracı kullanıyordu mesela gibi size bu aracın birçok artısından bahsedebilirim. En azından dediğim gibi şu anki şartlarda da böyle bir aracı aldığınız zaman ortalama 500 bin lira fiyata böyle bir araç alabiliyorsunuz. Bence tercih edilebilir. Son bölümde gene görüşlerimi ifade edeceğim açıkçası. Bu aracın motoruna gelince bu araçta 4 silindirli, turbo beslemeli dizel bir motor var. 95 beygir bir güç üretiyor ve 200 torku var bu aracın. Bu araç için yeterli. 200 tork gerçekten bunu yola çıktığımız zaman hissettiriyor. Birazdan o testi de yapacağız. Tabii ki dizelin kaderinde olan ufak tefek yüksek kilometreler alırsanız turbo sorunları, enjektör sorunları yaşarsınız ama çok güzel burada bir ayrıntısından bahsedeyim size. Mesela atıyorum bu araç bir Volvo olsaydı veya atıyorum parçası pahalı olan Alfa Romeo gibi bir araç olsaydı sizin bu enjektörleri tamir ettirip kullanma şansınız vardı. Yani sıfırını çok pahalı olduğu için alma şansınız yoktu. Ama bu türlü araçlarda artısı şudur. Enjektörünü mesela problem mi yarattı? Atıyorum tamirci, afaki konuşuyorum. 1000 lira mı tamir istiyor? Belki 2000 liraya siz onun sıfırını alıp takabiliyorsunuz. Bu çok büyük artıdır. Yani eski araçta mantığınız şu olması lazım. Aracın parça ve usta sorunu olmaması gerekiyor. Yoksa inanın üzülürsünüz. Çok fazla uğraşırsınız. Çünkü her zaman şehir içinde kullanmıyoruz. Uzun yolda gidiyoruz. Uzun yolda ailenizle yolda kaldığınız zaman çok daha büyük bir sıkıntı. Ama bu arabayı alırsınız. Ben Ankara'da yaşıyorum. Buradan gidin. Yere de aracınız bozulsun. Her usta tamir eder. Yolunuza devam edersiniz. Lafı uzatmayalım. Bence güzel bir motor. Tavsiye ediyorum. Aracın yan bölümüne gelince yan bölümü de gene arabanın sade ve şık dizayn edilmiş. O zamanki yıllara göre bence gene güzel bir dizayn diyebilirim. Çok da zaten bu dizaynı değiştirmediler. Dediğim gibi ön yüzü, yan yüzü çok fazla değişmedi. Aracın üzerinde 15 jant lastikler var. Üzerindeki jant kapağı bu arada. Alt taraf siyah zeminden dolayı biraz daha jant gibi gözüküyor. Yan çizgileri güzel. Rüzgar kanallarındaki bu çizgileri beğendim.
Benim sevdiğim ayrıntı gene çamurlukta olması sinyalin uyarıcı olarak daha iyi. Buradansa ben orayı tercih ediyorum ama dediğim gibi bu zevklere göre değişir. Aracın üzerinde cam filmi var. Bu sonradan yapılma bir cam filmi. Gene yan camlarla böyle bir bütünlük sağlanmış. Gördüğünüz gibi mat geçişlerle güzel olmuş. Yani yan tarafı çok eleştireceğimiz veya artı vereceğimiz bir şey yok. Bence rüzgar yarmaları iyi. Çok ufak bir artı verebilirim. Çok böyle artık tasarım olsun diye araçları çok girintili ve çıkıntılı yapıyorlar. Ben bunu sevmiyorum. Ve dediğim gibi kaporta işçiliğini biraz daha arttırıyor. Yani ustaların işi biraz zorlaşıyor ve dediğimiz gibi macun çatlakları ve boya atmaları bundan dolayı oluyor. Gene sade bir şekilde dizayn edilmiş. Kapı kollarında mesela bu problemlidir. Mesela palyo diyorum, özür dilerim. Puntolarda, kapılarda falan açmalarda biraz problem olabilir. Ben bunlarla ilgili teknik videolar zaten yapıyorum. Yani bunlarda o problem yok. Biraz daha rahat açılıyor. Punto'da burada bir sıkışma yapıyor. O bir dizayn hatası var orada. Ama bunlarda öyle bir problem yok. Yan taraftaki geçişleri güzel. İnce bir çıta yapılmış. Yani burada arabaya eleştireceğim bir şey yok. Özellikle arkaya doğru gelip genişlemesi, ben o zamanki yıllardaki tasarımını beğeniyorum. Beğendiğim için de o zamanlar almıştım. Güzel bir araba. Burada hani eleştirmemizi gerektiren çok fazla bir durum yok. Diğer bölümle devam edelim. Arka bölümüne gelince ön bölümdeki gibi arka bölümünde de aslında arka yüzünde çok fazla bir değişiklik yok. Ama işte aksesuar detaylarıyla aracın arkası biraz daha zenginleştirilmiş. Nikelajlı görüntüleri, alt tarafındaki tamponun altında çok da aslında <laughs> bana göre gerekli olmayan bir plastik parça. Difüzör deseniz difüzör değil ama böyle bir detay yapmışlar. Crossover araçlardaki gibi böyle bir değişik tarzlar yapmaya çalışmışlar. Burada yeni kedi gözlerimiz var. Arka stop tasarımını ben beğeniyorum. O zamanlarda mesela bu stopların içindeki ampuller halojen olmasına rağmen stopun içindeki bir dizayndan dolayı böyle akşamleyin çok güzel gözüküyor. Biraz daha böyle kırılmalı dediğimiz, ayna kırılması dediğimiz göz yanılmaları sayesinde güzel bir dizayn yapmışlar. Arka tarafını eleştireceğim çok bir şey yok. O zamanki yıllara göre yeni tasarımı olabilecek düzeyde yapılmış. Arka camımız gene filmli. Burada gördüğünüz gibi logo biraz genişletilmiş. Ufak tefek tampondaki detaylar var. Çok öyle kayda değer bir değişiklik yok. Bagajı esas bu aracın güzel. Buradan açamıyoruz bagajı. Ya içeriden açacağız ya da anahtarlıkta bir yeri var. Allah'tan anahtarlıktakini yapmışlar. Yoksa aç kapa içeriden bir de onunla uğraşacaktık. Yani şöyle yapmışlar. Burada pistonlu gene bir kapağımız var. Bu da iyi. Pistonları tabii ki çok çabuk bozuluyor pistonlarda, bu şeylerde biraz daha yaylı sistem olsa daha güzel olurdu açıkçası. Büyük bir bagajı var aracın. 500 litrelik bir bagajı var. Bu da işte aileler için çok iyi. Tüp de olmayınca işte arabanın dizel olmasının avantajı burada başlıyor. Tüp de olmayınca bu bagajı istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Aracın üzerindeki motor da sizi zaten kaldırabilecek bir motor olduğu için de yolda bu yükünüzle gayet güzel rahatça gidersiniz. Arka bölümünde bu şekilde tanıtmış olalım.
Aracın iç bölümünü tanıtmadan önce size dışından da şöyle kapısını falan göstermek isterim. Burada sert plastik malzeme kullanılmış. Yine buralarında biraz daha kaliteli malzeme kullanılabilirdi. Kapı kolları falan biraz daha zayıf, görüntü olarak da zayıf duruyor ama bu arabanın dolu paketleri çok daha farklı, onu söyleyebilirim size. Gene 4 camımız elektrikli, aynalarımız elektrikli. Güzel bir araç. Buralarında da gene sünger kullanılmış buralarında da. Aynaları da elektrikli dediğim gibi. Arka bölümüne gelince ferah bir arka bölümü var. Gerçekten güzel. Tavan mesafesi, başın mesafesi güzel. Diz mesafesi de güzel ki ben ön koltuğu biraz arkada kullanıyorum. Yani kendime göre ayarladım. Biraz daha böyle geride kalmasına rağmen dizlerim falan gayet güzel. Arkası başarılı. Sadece ortada bir kolçak yok. O kolçak olsa iyi olurmuş açıkçası. Şimdi aracın içine gelince içi Linea'nın eskiden beri gelen aynı iç yapısı. Fakat arabanın paket paket değişiklikleri var. Yani bu arabanın dolu paketini aldığın zaman dijital klimasından, iç yapısından, aksesuarlarına, koltuklarına kadar her şey değişiyor. O yüzden o paketleri girip biraz incelemeniz lazım. Bu paketinde biraz daha baz versiyon sunulmuş. Ama iç hacim olarak genişliği güzel. İç özellikle en ve boy anlamında bence çok tatminkar. Ve özellikle içini tanıtmadan önce önden gelen bu göğüsün böyle uzaması ve biraz daha böyle geniş yapısı bana biraz güven de veriyor ve hoşuma gidiyor açıkçası. Güzel bir dizayn yapmışlar. Bu iç tasarımda Linea'nın eski gruplarındaki gibi ön tarafındaki bu teyip kısmı ve bu üniteler aynı yapılmış. Burada ufak bir detay göstereyim. Klimayı burada düğmeye basarak devreye sokuyorsunuz. Bir kere bastığınız zaman burada ışık yanıp devreye giriyor. Bazı arkadaşlar bulamıyor. Bu şekilde bir klima detayı var. İç havalandırma, dış havalandırma. Bagaj kapağını buradan açıyoruz. Gene burada fonksiyon tuşlarımız var gördüğünüz gibi. Koltuk yapısı çok güzel aracın. Yumuşak ve rahat bir koltuğu var. Bunu da beğeniyorum. İç malzeme kalitesi bir tık daha güzelleştirebilirlerdi. Özellikle kapı kolları biraz daha böyle hoş durmuyor. Onlar biraz daha iyi olabilirdi. Ama o zamana göre güzel dizayn edilmiş bir araç. Özellikle bu aracın kadran yapısı benim çok hoşuma gidiyor. Özellikle kadran yapısı, yani hem şu bilgi ekranı çok iyi. Herhangi bir kapıyı açtığımız zaman bile bilgi veriyor. Eskiden Tempra'larda falan da vardı. Şurada mesela kapıların açıldığı zaman ışığı yanardı. Hangi kapının açıldığını ve bu anlattığım 90'lı yıllardaydı. Ona rağmen işte bu aracı işte o zamanlardan bu zamana bir bu şekilde detayları var Fiat'ın. Güzel. Burada gene gördüğünüz gibi fonksiyon tuşları var. Far yükseklik ayarları, sis farı vesaire. Buradan girip menüye basıp tekrar buradan ayarlarını arabanı değiştirebiliyorsunuz. Otomatik kapatması vesairesi. Mesela kapıyı açtığım anda bile şöyle gördüğünüz gibi hemen burada yazar. Bu da güzel bir detay açıkçası. Ben bunları seviyorum. İç yapısında burada bir bardaklığı var gördüğünüz gibi aracın.
Ön tarafında kullanmak için çakmaklığı var. Burada bir konsol var ama bu orijinal değil. Bu sonradan takılma bir konsol. Şurada gözlüğümüzü koyabilecek bir ayrıntı var. Burada aydınlatma lambası olarak yine eski tip aydınlatma var. Güneşlikte bir ayna yok açıkçası ama sağ tarafında güneşliğinde bir aynada sunulmuş. Yani dönemine göre bence yapılabilecek bir sadelikte bir araç yapılmış. Yani fiyat performans tam dediğim gibi beklentimizi çok büyütmezsek bence bizim işimizi görebilecek bir araç. Ve aynı zamanda bu fonksiyon tuşlarıyla da teybi gene kontrol edebiliyoruz. Onlar da güzel. Yani dediğim gibi bunun paketlerine göre çok değişiklikler var. Benim 2008 model aracımda mesela Blue dediğim arabanın buradan bir tuşa bastığı zaman aracın rehberinden sesle komutla bile bir Bluetooth'la direkt arayabiliyordunuz arayacağınız kişiyi gibi ayrıntılar var. O paketleri sizin ayrıyetten incelemeniz lazım ama dönemine göre bence yapılabilen güzel araçlardan diyebiliriz. Ben beğeniyorum açıkçası. Şimdi size ufak bir yol testi yapalım. Bu arabanın hem 1.3 multijetinin başarılı olduğunu hem de çekişini göstereyim. Bu beygirin buna yeterli olduğu anlamında. Şöyle mesela tam gaz yapalım. Hemen anında gazı açtırıp gidiyor ve bunda espri şudur. Yani bu 1.3 multijet motorda bir tık hantaldır açılışı, yani turbo açışı bir tık hantaldır. Yani biraz daha vitesleri değiştirirken bol gazlı değiştirirseniz biraz daha yüksek devirlerde, yani arabanın o devir kaybını yaşatmadan tık tık geçirirseniz çok daha başarılı ve hızlı geçişler olur. Araba bayılmaz özellikle yokuşlarda filan. Ama zaten eğer ki öyle bir hata yaptığın zaman da yine tam gaz yaptığın zaman bir vites düşürdüğün zaman gayet tatminkar gider. Şu anda gördüğünüz gibi ataklanması, hızlanması gayet iyi aracın. Şöyle bakalım. Yani şu anda 100 km süratle gidiyorum, 90-100. Çoğu arabada rüzgar sesi alabiliyor mesela. Bu arabada rüzgar sesi şu anda yok. Yalıtımı da güzel. Yani baktığım zaman şöyle yola oturuşu, hissiyatı gerçekten güzel. Şurada mesela şöyle bir tatlı çıktığımız var. Ona girelim. Hafiften böyle bir sert, hafiften ama zaten bu aracın üzerindeki lastikler çok iyi değil. Ama ona rağmen gene bize bir fikir verir. Şöyle yapalım. Şöyle biraz sert girelim. Evet. Hiç arkayı bırakmadı. Hiç. Ve dediğim gibi lastikler öyle gibi lastik yok üzerine aracın baktığım zaman. Ama şu anda çok başarılı. Şöyle ani kalkışına bakalım. Hemen ataklanmasına bakayım.
Şimdi tam gaz yaptığım anda hemen topluyor. Yani çok aşırı canlı üst devirlerde diyemem. Alt devirlerde gayet tatminkar. Özellikle 1, 2 ve 3'te. Diyorum ya, bu motor gerçekten başarılı. Teknik verilerde de başarılı. Bence güzel. Yani o yüzden de hani tavsiye ediyorum açıkçası. Öyle çekmez gitmez diyenlere zaten bir şey demeyin bile. Çünkü 1.3 Multijet'in başarısı ortada. Yani yakıt anlamında olsun, diğer teknik anlamda bunları zaten bahsettim size. Ben beğeniyorum. Yani kısa da böyle bir test sürüşü yapmış olalım. Şimdi Fiat ve Linea hakkında düşüncelerime gelince öncelikle Fiat'ın 1.3 Multijet'teki başarısını tebrik etmek lazım. Yani aynı Renault'da olduğu gibi onun da 1.5 dizeli gerçekten başarılı. Ben kendim bu açıdan çok başarılı buluyorum. Katılırsınız, katılmazsınız ona bir şey diyemem ama bana göre piyasada kendini ispatlamış bir motordur. Kolay kolay arıza vermeyen, arıza verdiği anda parçası ucuz, ustası bol ve birçok artısı olan bir araç. Bununla ilgili bu marka için fikirlerimi motor bölümünde zaten ifade ettim. Ha bu sınıfta o yıllarda ve daha önceki bu ekonomik anlamda alabileceğiniz araçları şöyle dizel ve benzinli olarak, hatta dizelleri ayırırsak Clio Symbol ve Peugeot 301 ve Citroen C-Elysée gibi arabalar var. Fakat bana kalırsa o araçlardan çok daha iyi. Özellikle kaporta anlamında bence daha tatminkar. Evet, onlar da çok şey değil, kötü diyemem ama yakıt anlamında özellikle bence de onların da başarısı vardır. Ama bence bu aracın kasası çok daha iyi ve daha geniş, daha bir ferah. Sembolde özellikle plastik çamurlukların verdiği sıkıntılar, aracın malzemesinin kalitesizliği gerçekten çok üst düzeyde ve rahatsız ediyor. Trim sesleri çok fazla var. 301 ve C-Elysée'ye gelince inanın onda da birçok gene trim sesleri ve birçok sıkıntıları var. Aynı zamanda boya kalitesi çok düşük. Bagaj kapağını açın. 301 olan Elysée'si olan arkadaşlar bagaj kapağını açsınlar. Stepne yerine kaldırıp şöyle baktıkları zaman boyasının döküldüğünü görecekler. Yani bu çok yeni araçlarda bile bu oldu. Yani birkaç senelikken bu araçlar olmaya başladı. En azından Fiat'ta bu grupta böyle boya problemleri ben çok rastlamadım. Bana kalırsa dediğim gibi birçok artısı var. Parça, usta ve ikinci el anlamında artısı var. Aynı zamanda yakıt anlamında artısı var. Alınır mı? Bence alınır. Güzel bir araç. Bugünkü şu 500 bin liraya dizel araba aldığınız zaman birçok artıları da düşünmek zorundasınız. Eksilerini de düşünmek zorundasınız. Bence artıları daha fazla. O yüzden de ben alınabileceğini düşünüyorum. Fiat grubunda bu motordan dolayı ben tebrik ediyorum. Bence de güzel bir motor. Birçok serisinde uyguladılar ve bence de başarılı bir motor. Yıllardır da bir de bu arabaların şu etkeni var. Onu da göz ardı etmeyelim. Eğer ki hani arkadaşlar şöyle problem, böyle problem diyen insanların genel fikirlerine ve o kişilerin bu araçlardaki tespitine bakarsanız bu araçların biraz da kaderi şudur. Yani düşük bütçeyle arkadaşlar aldıkları için bakımlarını ihmal etmişler. Zamanında servis bakımları yapılmamış. Geçmişi belli olmayan, araçları çok zorlanan, çok ucuz mazotlar alınan, yani biraz da kaderinden dolayı bu araçları bu şekilde olmasına sebep veren kronik sorunlar açılmıştır. Eğer ki bu araçların bakımları düzgün yapılsaydı, yakıtları iyi alınsaydı, zamanında ve eksiksiz orijinal parçaları kullanılarak güzel bakımlar yapılsaydı, emin olun bu sorunların çoğunu da duymazsınız. O hani problemli veya işte ya Fiat Linea küçümseyen arkadaşların küçümsemediğini, çok daha iyi bir marka olduğunu görebilecektiniz açıkçası. Ama dediğim gibi bu düşük bütçeyle arkadaşlar aldığı için biraz da bu sanayide bu aracın işte parçaların muadilini kullanıyorlar. Yakıtta biraz bundan kaçıyorlar. En ucuz mazotu kullanıyorlar. Sonra işte birçok teknik problemler çıkıyor. Ondan dolayı da sonra bu araba günah keçisi oluyor. Aslında arabada çok büyük problem yok. Ben size söyleyebilirim. Ben Suzuki Vitara aldım. İnanın tüpten dolayı iki kere motoru gitti. Ve bir rastlantım bu dedim. Hayır, başka bir marka aldığım zaman gene Japon arabasında Mitsubishi'de gene aynı sıkıntıları yaşadık. Lancer'larda gene aynısını yaşadık. Yani birçok markada araçların dizel motorlarında ve benzinli motorlarında birçok markalarda çok daha sıkıntı yaşadık. Hatta ben Suzuki'mde şöyle bir durumla karşılaştım. Dedim ki ya o zaman biz Fiat grubunun hakkını yemişiz dedim yıllarca. Çünkü o zamanki aldığım araçta ve bu araçların kilometreleri çok düşük, temiz araçlar, offroad'da zorlanmamış araçlar ve binek otomobilimde de Opel grubunda da birçok yağ yakma problemlerini göreceksiniz. Yani bu araçlar çok zorlanmadığı halde bu sorunları açıyorsa, yani biz el bebek gül bebek, o zaman biz Fiat'ın canını seveyim. Yani bu kadar yazık etmişiz bu araba. Ne doğru düz bakım yapılıyor bu araçlara, ne iyi şekilde kullanılıyor. Yani ona rağmen bu araçlar cefamızı çekti. Eskiden o küçümsediğimiz kuş serileri bile 300-350 bin motor giderdi. Ondan sonra sekman atılırdı. Araba 500-600 bin kilometre yol giderdi. Şimdi yeni araçlara bağlayın tüpü, 300 bin kilometre zor deviriyor. Bir yerde kesin problem çıkıyor. O yüzden ben Fiat grubunu sevenlerdenim açıkçası. Ama tabii ki kararlar sizin, herkesin fikrine de saygılıyız. Benim görüşlerim böyle. Bence alınır, güzel bir araç. Bugün size elimden geldiği kadar Linea'yı tanıtmaya çalıştım. Artılarıyla, eksileriyle her yönüyle size bahsettim. Bence fiyat performans anlamında alınabilecek güzel bir araç. O yüzden tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ederim. Bugün de bizi izlediniz. Takipçilerimize çok teşekkür ediyorum. Kanalı büyütüyorsunuz. Elinizden geldiği kadar destekleyerek. Katıl üyelerime çok teşekkür ediyorum. Kanalı her yönüyle maddi manevi destekliyorsunuz. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.